İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 6 Eylül 2021 gikder Haber Bülteni. İngiltere'de Covid-19 aşısı olanlarda hastalığı geçirme durumu ile ilgili en geniş çalışma Lancet tarafından yayınlandı. Çalışmaya göre aşı olmayan kişilerle yapılan karşılaştırmada ilk ya da ikinci doz sonrası test pozitifliği saptanan kişilerde daha az semptom olduğu ve hastane başvurusunun da daha az olduğu görüldü. Aşılılarda aşı olmayan kişilere göre artmış olarak saptanan tek semptomsa hapşırma oldu. İngiltere'de yaşayan DAY-MER üyesi Hasan Kutlu geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti. Polis Hasan Kutlu'nun evinin yakınında yaralı olarak bulunduğunu belirterek Kutlu'yu son anlarında görenlerin bilgi vermesini istedi. Açıklamada Kutlu'nun 2 Eylül Perşembe günü gece 03 sularında N18'de bir ara sokakta bacağından ciddi şekilde yaralanmış olarak bulunduğu bilgisine yer verildi. İngiltere'de veri şirketi PwC tarafından yürütülen bir araştırma, ekonomiyi olumsuz yönde etkileyen Covid-19 salgını nedeniyle ülkede günde ortalama 50 mağazanın kapandığını ortaya koydu. PwC'ye göre 2021'in ilk 6 ayında toplamda 8.739 mağaza kapandı ve 5.251 satış noktasındaysa net bir düşüş yaşandı. Veriler ayrıca İngiltere'de mağaza açılışlarının da 6 yılın en düşük seviyesinde olduğunu gösterdi. KDP'nin 2020 yılının Haziran ayında tutukladığı insan hakları aktivistleri ölüm orucuna başladı. Tutukluların temel haklarının engellendiğini belirten avukat Beşter Hesen, aileleriyle görüşmelerinin dahi engellendiğini vurguladı. Hesen, tutukluların uygulamaları ve mahkemenin kararını protesto etmek amacıyla ölüm orucu eylemi başlattıklarını aktardı. Batı Afrika ülkesi Gine'de ordu darbe yaptı. 83 yaşındaki Cumhurbaşkanı Alpha Conde'nin ev hapsinde olduğu açıklandı. Askeri yönetim tüm valileri görevden aldı ve onların yerine komutanları atadı. Ülkede ayrıca süresiz sokağa çıkma yasağı ilan edildi ve tüm sınırlar bir haftalığına kapatıldı. Kendilerini Ulusal Uzlaşma ve Kalkınma Komitesi olarak tanımlayan darbeci askerler anayasanın askıya alındığını, daha kapsayıcı bir yeni anayasa içinse istişareler yapılacağını duyurdu. Filistinli 6 mahkum, İsrail'in en sıkı güvenlik önlemleri alınan cezaevi olarak bilinen Gilboa hapishanesinden tünel kazarak kaçtı. Kaçan Filistinlerin bulunabilmesi için operasyon başlatıldı. Hamas'ın resmi sözcüsü Fevzi Berhumsa, 6 Filistinli tutsağın kendi çabalarıyla özgürlüklerini elde etmelerini cesaretli bir kahramanlık eylemi olarak değerlendirdi. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 41.192, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 45 oldu.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.